Olumsuz hava şartlarından dolayı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlamalarını ertesi gün yapan Madenboyu İlk ve Ortaokulu öğrencileri ve velileri ile bir araya gelen Milletvekili Türkoğlu ve Başkan Kimyeci günün anlam ve önemi ile ilgili olarak şu açıklamalarda bulundu.
Antakya Belediyesi olarak Madenboyu mahallemizin ihtiyaçlarını biliyoruz. Ağır bir kış geride kaldı. Önümüzdeki süreçte şu anda tören yaptığımız bu güzel alanda yaklaşık kırk santim burayı yükselteceğiz. Çok güzel bir saha haline getireceğiz ve bunu bir ay içerisinde bitirip Madenboyu mahallemizin hizmetine sunacağız. Kıymetli çocuklar, az ileride Madenboyumuzun bir parkı var. Parkı var ama içinde oyun grubu yok. Sizler için orada bir oyun grup ünitesi yapalım mı? Şöyle güzel güzel salıncaklar olsun, kayacaklar olsun. Bu güzel Madenboyu mahallemizde sevdiğimiz çocuklarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz çamurun içine basıyor. Onun için biz hemen ihalesini yaptık. Muhtarımız bize öncelikli sokakları, caddeleri gösterecek ve inşallah bu hafta içerisinde parke taşı döşeme faaliyetimizde Madenboyu mahallemizde yapmaya başlayacağız. Sizlere hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kıymetli büyükler, değerli kardeşlerim, bir hizmetimizi Antakya merkezde başlattık. Hani altmış beş yaşını geçmiş büyüklerimize evde temizlik yapacağız demiştik ya, onu Antakya'da başlattık. Muhtarımız bize kaç tane eve girilmesi gerekiyorsa listeyi verecek. Onu da en kısa zamanda programa alacağız. Daha birçok projemiz sosyal, kültürel etkinliklerle ilgili Madenboyu mahallemizin arzu ettiği bütün hizmetleri biz inşallah yapacağız. Başta okul müdürlerimiz, kıymetli öğretmenlerimizle çocuklarımızın, gençlerimizin ihtiyaç duyduğu bütün alanlarda bütün katkılarımızı, hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bu güzel toplantıya, bu törene teşrif ederek bizleri onurlandıran sizlere şahsım ve tüm Antakya halkı adına, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Bu güzel programı tertip ettiren başta okul müdürümüz ve kıymetli öğretmenlerimize çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Evet, değerli müdürlerim, hocalarım ve sevgili öğrenciler, biricik yavrularımız. Ben de bu yirmi üç Nisan törenleri münasebetiyle dün tehire uğrayan bu programda aranızda olmaktan memnuniyetimi ifade ediyor. Hepinizi en derin sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben haber aldım ki bu mahallemizin eski adıyla bu Müdembe köyümüzün sakinleri birlik beraberliğini hiç bozmuyor. Aman ha, bu birlik beraberliği devam ettirelim. Bu ne güzel bir asalet, ne güzel bir duygu, ne güzel birliktelik. Birlikte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Biz birlik beraberliğimizi bozmadığımız sürece, muhtarımıza sahip olduğumuz sürece, belediye başkanımızı yakından takip edip onun hizmetlerine sahip olduğumuz sürece, taleplerimizi aynı doğrultuda ilettiğimiz sürece inşallah burada nice hizmetler sizlerle buluşacak. Şimdiden hayırlı olsun.